Allah Allah. Canını yediklerim baksan yeniyorlar.
First blood.
Sıkarım bak Serdar sen misin lan?
Ay ağacının da.
<laughs> Yelek lazım bir tane yelek. İkincisi sizin olsun.
Gel gel gel. Attım buraya.
Bulurum herhalde ya.
Ay anasının ağacının da anası.
Aa bot indi. Bot indi arkaya Serdar abi.
Ya bırak ağaç. Çekeceğim ben.
Geldim yeleğe. Yeleği ver abi. Ver yeleği abi. Ver yeleği. Ver. Ver sana. Ver sana lan.
Orada baba Serdar abimin yanında. Serdar abimin yanında. Aldın mı? Abi köşeye bıraktıydım.
Serdar almıştı. Serdar sen aldın değil mi?
Ben aldım baba yeleğimi.
Al baba al baba al baba. Attım gel. Bu siyahları al bari.
Yanaş abi. Yanaş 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 yanaş. Yanaş güzelinden yanaş. Güzelinden güzelinden.
Aa burada mavi plaka var. Al onu.
Ben şimdi buraya çıktım dayı. Şimdilik buradayım. Bakalım ne olacak.
Nuh güdümlü var.
Bakarım.
Acilinden gel al.
FHJ-18 here.
Güdümlü son abi. Şimdilik temasta güdümlü kullanmayı sevmiyorum.
Baba al al bak. Al, al, arabayla kaçan maçan oluyor olmuyor.
İkinci silah.
Al onu bence sen.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Adam yanımızda. Yan binada. Şurada. Şunda. Açıkta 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 açıkta.
Holographic
Öleceğim mi?
Botmuş baba.
Bot da ölmüyor dayı.
Bottur bu baba ölmez.
<clears throat> Serdar yanaş.
Hakan buralara girmişler abi.
Yaklaş arkadaşlara.
Chip terminal is almost ready.
Aa, yok ekip var. Aa solumda. Ekip solumda. Adam solumda. Değişeceğim mi şarjörü?
Çok yedi lan. Çok yedi. Çok yedi ya. Çok yedi ölmüyor. Ölmüyor ama. Abo.
The safe zone is collapsing.
Adamlar üste çıktılar.
Collapsing. Holographic decoys released.
Kim o lan düşen lan?
Serdar abi adam var diyoruz. Ortalıkta niye? Canat. Çok güzel. Geldim Serdar abi.
Öbür taraftan geliyor. Çatıya mı çıkmış bu?
Ha, sen mi?
Nuh sen de canı az.
Nasıl bende?
Get out of this smoke.
Tamam baba.
Çatıdaki bitti mi?
The airdrop is coming.
Airdrop incoming.
Aşağı atladı, aldım onu.
Düşmüş düşmüş. Kralım var.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Oğlum nasıl bağırdı oğlum?
Bir ayak sesi daha var. Şunu vurun mu? Sezgin hoş geldin kardeşim.
Airdrop has been delivered.
İyi geceler sana da. M4 aleykümselam kardeşim, sağ olasın. Abi hangi çuvala yaklaşıysak 3. üst seviye çantayı çekiyor biri oradan hemen.
<laughs> Aa, 3 seviye çanta var Hakan burada.
Adam var burada bir.
Hakan 3 seviye çanta.
Geliyorum baba.
Erkan abi. Kiloyu gördüm bana kıvır dayı. Araba bizde mi? Bizdeymiş.
Bu şuradan geçmiyor la, altı alıyor. Allah Allah.
The airdrop is coming.
Airdrop
Lanet ağacı dikim de kurtulayım şundan ya. Bak bak şu maymun gibi hareketlere bak.
Airdrop has been delivered.
Eşek kadar Ghost'un hareketlerine bak. Ghost'un lan sen.
Oğlum diktiğin ağaçtan geçmiyor la, çarpıyor ona.
Utanmıyor musun?
Allah Allah.
Allah ya. Yeşilay olduk arkadaş ya.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Atla Serdar nerede lan? Ha burada mı? Ne yapıyoruz?
<laughs>
Suya atladı, suya atladı.
Baba baba.
Suya atladı Hakan, suya atladı. Arkasından atla. Adamın derisini yüzdük lan.
Abdurrajavi. Abdullah Rajavi.
Eyvallah.
Yani artiste bak hele.
Helikopter, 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 helikopter. Helikopter, helikopter. Yetiş oğlum, yetiş oğlum, yetiş bir tane daha.
Baba sık da atlasın, suyun içine düşecek la. Sık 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 sık.
Evet beyler.
Chip terminal is almost ready.
İpten buraya gelecekler onlar. İpten buraya gelecekler abi.
Aa, arkamızda adam var.
Half of the teams are eliminated.
Geçelim buraya baba.
İpten buraya iptiler, iptiler Hakan, iptiler. Yetmez gibi. Yetmez, merak etme. Ben yetiştiririm oraya.
The safe zone is collapsing.
Arkayı temizlesin bir kişi. Arkayı temizleyin gençler. Oradan buraya kadar yüzemezsiniz herhalde.
Bayılttım.
Uf.
Basalım. Basalım.
Bas mı? Tamam bas la. Lan bas dedi. Bas lan bas yere. Sen bas dediğinde biz basmadık mı dayı oğlu?
Holographic decoys released.
Senin canını yerim ben.
Airdrop incoming.
The airdrop is coming.
Baba geliyor.
Ağzını kırarım ağzını. Nereye gidiyorsun oğlum?
Baba gel alana. Haydi alana.
Devam. Oo, ondaki keleş güzeldir muhtemelen. Bakayım.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Oo. <laughs> Ben bileyim ya. Pırıltı vardır dayı, pırıltı.
Haydi la haydi, öleceksiniz.
Airdrop has been delivered.
Bu alan lan bir gitme lan.
Adaya verdi, adaya.
Nasıl yetiyor lan? Ya
Adaya verdi.
No, no, no. Nereye gidiyor no? Bir tane daha, bir tane daha.
Aman az daha düşmüştü.
abi suyun içinde o.
The airdrop is coming.
<laughs>
Aa, üstümde adam var.
Şimdi onu nasıl alacak?
Holographic decoys released.
La.
Hakan adam şurada Hakan.
Yukarıdalar.
Hani yetişmemiz gerek.
Bot la bu.
Hakan oraya nasıl gittik ya?
Ya ben snowboard var bende. Snowboard oynuyorum.
Hakan adam orada ha.
Ondan sonra tamam.
Arkadaş şuna bir bakın keskin nişancıyla lan. Botu patlattığım yere. Tam nerede biliyor musun Hakan?
Ne? Oğlum burada adamlar
Enemy at
Orada düştü.
çatışıyorlar.
range!
Aa burada. Bu bot.
Karatar Viscoverita. Ante bir kara. Evet. Eleman nereye gitti ya? Sarı şarjörümüz var dayı.
Kastı.
Aha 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 aha. Çıktı çıktı çıktı.
Ama
Buradan çıktı bak.
Holographic. Down to the last 5 teams.
nereden çıktı?
Aa önümde bak.
Ah. Bak.
Üstte adam da var.
Be careful, a poltergeist is active.
Görünmez. Bir baygın, bir baygın, bir baygın.
Yeleği lan.
Birinin canı az. Altında altında Serkan abi. Arkanda. Helal helal.
Changing mag!
Abi bir kişiydi lan, bir anda üç kişi oldular.
Adamlar tepede iki kişi.
Salaklar sudan hep beraber çıkmışlar ya.
İki kişi tepede. Bitmedi abi, bitmedi, bitmedi, bitmedi.
Serdar abi yerlerini bir şey yap. <coughs> Aha yolun ortasında ha. Serdar abime sıkıyor. Aha tepede. Tepede.
Gel abi.
Oo motor kurdu buraya.
Gel Serkan abi gel. Gel.
Hepsi tepeden o Serdar abi.
Adamlar burada kayaların arkasında.
Serkan abi yanımdan ayrılma.
Adamlar kayaların arkasında babalar.
Airdrop is coming.
Güzel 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 Serdar abi şaşırt şaşırt.
Only 2 teams left,
Allah.
Adam geldi sağda üstte.
getting close to victory.
Çıkma Serdar abi.
Chip terminal is almost ready. Airdrop has been delivered.
Ha Serkan abi güzel. Şey Nuh. Ha Serkan abi almış tamam. Nuh karşıda bak. Ha karşıda karşıda kayanın dibinde bak.
Alıyoruz abi.
Bayıl artık. Tamam güzel. Bırak yelek bas.
Ölsene ya.
The safe zone is collapsing.
Nuh sağdan gitsene baba. Sağdan sağdan yoldan bas. Yoldan bas baba. Bas yoldan. Tamam bir o kaldı.
Nerede?
Solda kalıyor baba. Şurada bir yerde. Aa oradaki yok o şey çantaymış. Aa burada.
Ayak sesini aldım.
Your teammate has been killed.
Ben de bak güzel.
Helal.
Keserim, keserim. Kesme yaparım. Kesme.